Dostlarım hepinize merhabalar. Yine bu videomda Shiba Inu Coin hakkındaki son güncel gelişmelerle karşınızdayım. Satoshi Kusama'dan Shiba Inu'nun kaderini değiştirebilecek müjde, onay geldi. Shiba Coin'de neler oluyor? İşte detaylar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hızlıca videoya geçiyorum. Shiba Inu ve Ethereum tabanlı katman 2 uzantısı Shibarium'un arkasındaki öncü Satoshi Kusama yakında çıkacak bir yakım portalı onayıyla topluluğu heyecanlandırdı. Bir Telegram etkileşimi aracılığıyla açıklanan ve daha sonra Shibarium pazarlama uzmanı Lucy tarafından detaylandırılan bu yeni gelişme ekosistemin ikili odağının altını çiziyor. Hem token yakma hem de Shibarium protokolünün yaygın olarak benimsenmesi. Öte yandan token yakma nedir? Yeni başlayanlar için token yakma belirli sayıda token'ın geri alınamaz bir şekilde dolaşımdan kaldırılmasıdır. SHIB örneğinde bu deflasyonist bir mekanizma olarak işlev görür. Genel arzı azaltarak kalan her bir SHIB token'ın doğal değerini potansiyel olarak arttırmaya çalışır. Shibarium'un SHIB token'ın faydasını yalnızca spekülatif ticaretin ötesine taşımayı amaçladığı göz önüne alındığında token yakma uzun vadeli stratejinin kritik bir yönü olarak hizmet etmektedir. Kusama'nın yorumları blok zinciri ağ dinamiklerine ilişkin incelikli bir anlayışı ortaya koyuyor. Token yakma ve benimseme ağın sağlamlığını desteklemeye hizmet eder ancak farklı eksenlerde çalışır.
Dostlarım, bu arada MEXC Global borsasının başlatmış olduğu 20 dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olup KYC'nizi yaparsanız 20 dolar kazanırsınız.
Yapan arkadaşlar kazanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi 20 dolar hesaplarına geçiyor.
Şu an piyasadaki en az komisyonu alan borsa spot işlemlerde, alış satışlarda sıfır komisyon, hiçbir komisyon ödemiyorsunuz, cebinize kalıyor. Dostlar benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.